Evet, arabayı bok götürüyor abi. Arkadaşlar selam. Şimdi Emre'nin yanına gideceğim. İlk defa kendi evimde vlog çekerek başlıyorum. İlkler özeldir abi. Araç kirli. Çünkü yaklaşık 1-1,5 aydır iş yoğunluğumdan ötürü kullanamıyordum. Bu arada benim makinem tabii birazcık şu an dağınık. Şurada bir şeyler titriyor. Sevmiyorum biliyor musun? Şurada bir şey titrediği zaman sevmiyorum abi. Amerika bayrağı var bu ne? Yeri bilmiyorsan zaten müneccim falan olman lazım. Şurada normalde bir tane hayvani böyle devasa bir pankart koyuyordu. Onu da kaldırmış. Selamun aleyküm. Gazlıyor muyuz kanki? Bugünkü bölümümüzün konusu bedavaya nasıl otomobil yıkattırılır? <laughs> Sevgili Ufuk Gecü, buranın premium adamı. Adam sanatkar ya. Cihazı bayağıdır yıkatmıyorum. Tahminin var mı? Ne yapıyoruz bro?
Abi önce jantlardan başlıyoruz. Senin lanet arabanın jantları en zor jantlardan biri. Sonra ön yıkama yapacağız.
Vay, bir dakika, bir dakika. Pahalı olanlar değil mi? Arabanın koydun. Çok güzel kokuyor ama bu.
Çoğu yıkamada kullanılan kostik içerikli köpüklerden değil, şimdi tutabiliriz. Abi şimdi bunların bir tanesine sadece su koyuyoruz.
Diğer tarafa ne yapıyorsun abi?
Ona da şampuan yapacağız.
Adam şampuanı.
Adam şampuanı koyduktan sonra.
Bizim otoparkta kediler çıktığı için kıyamıyoruz biz de işte hayvanlara. Şimdi hayvanı mı öldürelim onun için de. Burada böyle bak derin çiziklerim var abi. Bunlar falan gitmez değil mi?
Bu gider.
Ömrümü yedin. Nereye gidiyorsun ya? Böyle hizmet mi olur lan? Ha, özel solüsyon. İyi parlat ki kaysın biraz, yanlayayım dışarıda. Arkadaşlar tabii Emre şu an çalışırken burada da GTR'ı görüyoruz. Selamun aleyküm. GTR işte, bunu da çekeceğiz ilerleyen dönemlerde, Allah izin verirse, kısmet olursa The Makine'ye bu da konuk olacak. Şanslı makine. Vay be. Nasıl oldu? Kemik oldu değil mi?
Abi cam siliyoruz abi.
Ne yapıyoruz? Hadi ben daha GTR'ın sesini dinleyeceğim ya. Teşekkür ediyorum ya.
Rica ederim canım.
Allah razı olsun ya. Şu telini bir çekebilir miyim? Dur bir ya.
Silinmiş hali yanlış olmasın.
Adam sırılsıklam abi. Helal olsun kardeşim benim be.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Ekmeğinin peşindesin de klima taktır koyayım.
Habersiz şey falan.
Değil mi? Habersiz yani. Habersiz geldim çektim. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bizi yedin bitirdin burada ya. Gaz versene, dayanamıyorum.